laikliğin bizimle alakası olmadığını söyleyen herkese de destek olacaksınız. Kim olursa olsun. Bir şey söyleyeyim mi? Bak benden büyük çok büyük abiler var. Sorun onlara. Çok büyük abilere sorun, Müslüman abilere sorun. Bu konuyu bırakın cami kürsüsünde, evinizde bile konuşamazdınız. Yalan mı? Bak ya, biz aksakallılara soracaksınız bu soruları. Biz alıştık bunları konuşmaya 10 senedir. Laikliğin İslam karşıtı olduğunu söyleyebiliyoruz. Şeriattan bahsedebiliyoruz beyler. Bırakın şeriat, bırakın laiklik eleştirisi. Bu topraklarda Allah demek yasaktı. Siz bakmayın bugün. Yok camileri yıkmadık, yok bilmem ne. Ulan benim evimde 150 tane belge var be. Benim evimde var. İnternete girin hepiniz de bulursunuz çoğunu. Bu ülkede Allah demek yasaktı ya. Allah demek yasaktı. Şimdi bak laikliğin Müslümanlıkla alakası olmadığını cami kürsüsünde, konferans salonlarında, sokaklarda, sosyal medyalarımızda bağırabiliyoruz. E bugünlerin kıymetini bilip vefalı olmak lazım. Şimdi anlamıyorsunuz bu, bu konuşmanın kıymetini siz anlamıyorsunuz. Geçen İmdat Kaya Hoca ile beraberdik. Onlar çok zor dönemde yaptılar bu işleri. DGM'de yargılandı bunlar idamla. Timurtaş hocalar, Ha ben de yargılanıyorum. Benim de dünya kadar mahkemem var ama o günler gibi miyiz? Bugünlerin kıymetini bilin ve çok çalışın diye söylüyorum. Bugünlerde çalışmayana hain gözüyle bakıyorum ben. İslam namına çalışmayanlara hain gözüyle bakıyorum. Bu kadar rahat konuşulabilen, bu kadar rahat hareket ettiğimiz, fikirlerimizi artık söyleyebildiğimiz, İslam namına söyleyebildiğimiz zamanda çalışacaksınız. Camiler yıkılmadı mı? Ahır yapılmadı mı? Efendime söyleyeyim, meyhane yapılmadı mı? İl başkanlığı olarak kullanılmadı mı? 1932 yılında ezan Allahu Ekber demek yasaklanmadı mı? Bu konular camide mi konuşulur, siyaset yapma. Nerede konuşacağım bunu? Hamamda mı konuşacağım? Layıklık bir dini meseledir. Nerede konuşacağım bunu? Camide konuşacağım tabii ya. Camide camilerin yıkıldığını konuşamazsın. Nerede konuşurum? Kahvehanede mi konuşacağım? Camide konuşacağım tabi camiye yapılan zulmü. Ezana yapılan zulmü camide konuşacağım. Ezana yapılan iyiliği camide konuşacağım. Bu topraklarda ezan Allahu Ekber diye okunuyorsa bugün önce 1071'de Alpaslan dedem bu topraklara ilk girdiği gün ona minnettarım. Sonra bu toprakları bin yıl koruyan Selçuklu ve Osmanlı'ya minnettarım. Ve en sonda merhum Adnan Menderes'e minnettarım. Bu topraklarda ezan hala Allahu ekber diye okunuyorsa bu üç sınıfa minnettarım. Başka kimseye değil. 17 yıl bu topraklarda Allahu ekber demek minarede yasaktı. Kamet getirmek yasaktı. Siz hatırlıyor musunuz abi o günleri? Yaşınız o kadar var mı? Yetişmiyor değil mi? Kamet getiriyordu müezzin. Tanrı oğludur, Tanrı oğludur. Tanrı'dan yoktur başka tapacak. Muhammed onun elçisi ve peygamberidir. Eee ne sonra? He. E, haydin namaza, Haydin namaza. Haydi namaz hazırlandı. Kadı Kahmet-i Salah. Tanrı oludur, Tanrı oludur. Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Kıyamet bitti. İmam Allahu ekber yapıyordu. Böyleydi caminin içi. Sırf biz minareyi konuşuyoruz. Kıyamet getirmek yasaktı. Ha, namazdaki tekbire karışmadılar, şey dediler. O namazın içinde kalıyor da ondan dediler. Ya camide kâmet getirtmedi. Tanrı oğludur. İmam da iftitah tekbirini Allahu Ekber ya. Yani Kepazeliği görüyor musun ya? Şu pespayeliği. Bunu da konuşmayacağım ben camide. Camiye kar bu siyasetmiş bu. Ne siyaseti ya? Bu şu. Doğru. Sizin kurduğunuz siyasetin dine karıştığı nokta bu. O yüzden diyor bunu konuşamazsın. Vallahi öyle bir konuşuyorum ki, öyle bir konuşuyorum ki çatır çatır konuşuyorum hem de. Ölene kadar da konuşmaya devam edeceğim. Bakıyorlar ki kurtulamıyorlar. Zaten söylüyorum ben onlara. Ölmem için dua edin. Yaşadığım sürece, nerede olursam olayım bu davayı gideceğim. Siz ölmem için dua edin ama ben ölsem de kurtulamayacaksınız. Çünkü artık. Amen nevaser dakma. Çünkü artık bunu savunacak çok Timurtaşlar var, çok Kadir Mısır oğulları var, çok İndat Kaya hocalar var, çok Haliller var, çok Aliler var, çok Veliler var artık bu yalanlarınıza itiraz edecek, artık bu yalanlarınızı suratınıza vuracak çok büyük nesil yetişti Allah'ın izniyle. Hiçbirimizin ölümü bu davanın durmasına sebep olmaz. Çünkü bu davanın hiçbir tarafı bize ihtiyacı yok. Bu dava Allah'ın davası, bu dava Muhammed Mustafa'nın davası ve kıyamete kadar var olacak ve galip gelecek Allah'ın izniyle. Hiç tereddütünüz olmasın. Kimseden de korkmayın. Hiçbir şeyden korkmayın. Hiçbir tehditte yılmayın. Hiçbir şey ama. Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üste bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz